Anadolu Ajansı editör masasına konuk olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar gündeme ilişkin soruları cevapladı. 2025 yılında farklı lokasyonlarda 57 milyon varillik petrol rezervi tespit edildiğini ve bunun değerinin 4 milyar dolar olduğunu açıkladı.
Enerjide tam bağımsızlık hedefi doğrultusunda ilerleyen Türkiye, keşiflerine yenilerini eklemeye devam ediyor. Anadolu Ajansı editör masasına konuk olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Bakan Bayraktar, 2025 yılı enerji hedefi doğrultusunda farklı lokasyonlarda tespit edilen petrol rezervleri hakkında bilgi verdi.
Petrol aramalarında, özellikle karadaki petrol aramalarımızda, Diyarbakır'da, Gabar'da, Batman'da, buralarda yaptığımız çalışmalar neticesinde de bugün itibariyle farklı lokasyonlarda 57 milyon varillik rezerv tespiti yaptık. Bunun da bugün itibariyle yaklaşık ekonomik değeri 4 milyar dolar.
Karadaki arama faaliyetlerine yeni keşiflerle devam edildiğini, yıl sonunda söz konusu rakamların daha da artacağını belirten Bayraktar, yüksek potansiyelli olarak Diyarbakır'ı işaret etti.
Diyarbakır'ın genelinde bizim kaya gazı veya kaya petrolü olarak nitelendirdiğimiz yaklaşık 4 ila 6 milyar varillik bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. 7600 kilometre karelik bir alandan bahsediyorum. Bunu sadece biz şu anda yaklaşık işte 12'de birinde operasyona başlıyoruz. O anlamda Diyarbakır hakikaten çok büyük bir potansiyel içinde barındırıyor.
Ayrıca Osman Gazi Yüzer Doğalgaz Üretim Platformu'nun 2026'nın yaz aylarında hizmete başlamasının beklendiğini belirten Enerji Bakanı, Karadeniz'de ikinci fazın tamamlanmasının ardından Türkiye'de 8 milyon hanenin doğalgaz ihtiyacının karşılanacağını bildirdi. Bununla birlikte Suriye gaz sevkiyatına ilişkin de değerlendirmede bulundu.
Katar ve Suriye Enerji Bakanı değerli kardeşim Muhammed Elbeşir'in katılımıyla inşallah Kilis'te bu cumartesi günü 2 Ağustos'ta bu töreni gerçekleştireceğiz ve Suriye'ye doğalgaz vereceğiz.
Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, yeni yasama döneminde meclise nükleer enerji alanında küçük modüler reaktörlerle ilgili düzenleme sunmayı hedeflediklerini de açıkladı.